Pirincin üzerine bir miktar tuz bırakıyoruz ve bir parmak geçecek kadar ılık su ilave ediyoruz. Tencereyi ateşe yerleştirdik. 2 çorba kaşığı kadar tereyağımız var. Biz bu arada ıslattığımız pirinci de süzdük ve bol suda yıkadık. Osmanlı mutfağında pilav yapılırken mutlaka ıslatılırdı. Biz de aynen tatbik ediyoruz. Tuzumuzu ilave edelim. Yeteri kadar tuz. Ve erik suyumuzu da katalım. Et suyumuzu katıyoruz. Şöyle bir karıştırıyoruz ve kapağını kapatıyoruz. Evet, pilavımız pişti. Bu aşamada karıştırmıyoruz. Üzerine emici bir kağıt yerleştiriyoruz. Tekrar kapatıyoruz. Pilavımız dinlendi. Şimdi şöyle bir çatalla fazla örselemeden bir alt üst edelim. Bir kaseye hafif bastırarak yerleştirelim. Dikkatli bir şekilde alalım. İnşallah afiyetle yemek üzere.